Yayınımıza çok önemli bir haberle bölüyorum. Serverlar çöktü. Başımıza bu da geldi. Ben o sırada yayındaydım. O anları sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelin hemen videoya geçelim. Girmiyor. Abi tek başıma girdim yine ranka ama Allah sonumuzu hayretsin. Yansıyorsa şunu biraz daha aşağı düşürelim. Abi yine bak server diyor, cannot diyor, connect diyor. Yani ben hiçbir şey yapmadım. Yine on dakika ban yedik. Abi rank oynamak istiyorum ya. Bu ne abi? Ben sadece geldim adam akıllı yayınımı açtım. Rank oynayacağım ya. Şaka gibi ya. Hayır düz turnuva da oynatmıyor böyle oldu mu? O zaman üçlü değil tekli rank açın abi. Girip tekli rank oynayayım yani. Saçmalık ya. Yok abi bağlamıyor. Normal hızlı maçın cash out'una gireceğiz. İyi izledik, mutlu izledik ya. Yayın öyle başladık ya. Bütün bokluklar bizi bulur. Maçı atıp kapatacağım ya. Ya. Deneyeyim mi rank yine? Abi iki kere girdim. İkisinde de rankta beni attı bu oyun. Ha bu sefer uzun vermiş. İki maç attık. Bak hala on dakika diyor bu. Neyse quick cash devam. Ve aleykümselam. Hoş geldin. Şu jeton sesine hastayım ya. Oyunda sıkıntı var ya. Evet, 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 evet.
All right, the Steamrollers, the Big Splash, and finally, the Socialites.
Sen oyunda mıydın? Yayında mıydın?
It's game time, folks.
Ha, oyuna girmiyor.
Quick cash! It's a high-octane hustle for cash. The first team to reach the total takes the title.
It's all about who can keep their cool in this high-pressure situation, Scotty.
The Steamrollers are on Rolling Vault one.
Ben de yanlış okudum. Yayında oynuyordum, oyun çöktü anladım. Hmm. Hello?
E biz o zaman yine şanslı mıyız? <laughs> Allah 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 Allah. Şunu ben bir koyayım. Gel gel.
We've got our first elimination, so it's time for both teams to put their best foot forward.
Sesini duyuyor mu orada? Benim şeyi mi kılıçlıyor? Nerede o?
This just got interesting. Final member of the Big Splash avoid a full team wipe.
Çok güzel. Geri snipe'lıyor beni. Hayır. Yapma be.
We've got the Big Splash to the arena.
Ya ranka iki kere denedim. İkisinde de beni zaten attı oyundan. Yani oyundan attım dediğim ana menüye yolladı. Sen rank mı oynuyordun?
The Socialites will need to reboot. Team wiped.
This is one time they won't want to be the talk of the town.
Ya son güncelleme ile bu şeyi, hileleri bitirmek için bir yazılım güncellemesi yapacaklardı. Büyük ihtimal o patladı ya. Çünkü ilk girdim, bankit falan attım. Elim ısınsın dedim. Sonra bir rank girerim dedim. Yok abi. İki kere denedim. İkisinde de on dakika penaltı verdi bana. Yalan olduk yani desene ya. Ulan oyun çok güzel değil mi ya? Ya bu oyun patlasın istemem ya. Takıl ya, rahat ol. Fatih diyebilirsin. Kimi kılıçlıyor? Ne oldu la?
Fortune for the Big Splash. Team wiped.
They'll need to wash away the mistakes they made there.
Pistolcü ha? Lan? Oğlum senin kılıcından göremedim lan. Küçük piç kurusu senin. Aha. Stun yedik. O diğeri gelecek. Kalk sen mi? Sana burada ihtiyacım var. Sniper'cı gelmiş. Hoş gelmiş. Şunu bir hazırlayayım şuraya. Kas orada dursun. Arkam mı geliyor, önüm mü geliyor?
Gel gel Discord'a katıl. Ben de ölümüne rankına falan şeyine, oyun zaten yeni ya.
A bit of virtual catastrophe for the Socialites.
Oynarız birlikte.
Team wiped.
Ben de normalde bir tane arkadaş var, o geliyor. Bugün işe çıkmış. Yani hep bir üçüncü eksik.
The Socialites have returned to the arena.
Vaktin oldukça gel. Yayında da oynarız, yayın dışı da oynarız. Takılırız yani. Sizzle! Sizzle! Mayınla molotofun yerini değiştirmem lazım ya. Buradan çıkamam mı? Sizzle'ı yine yiyecekler orada. Girdi aralara, derelere.
Team wipe for the Big Splash.
They might be in hot water now.
Gördüm seni. Kaçma. Kıpırdama. Sizzle'ımı aldınız ha. Wake up. Come on bro, come on, come on, come on. Let's go be.
The Big Splash just made their return to the arena.
Ya sniper'ına tüküreceğim şimdi. Rıfatcan Fatihcan, bak ne güzel oldu. Tekrar hoş geldin. Aha, bir hook sesi aldım. Niye çıkamıyorum? Oyunda bir spastiklik var bak Maviş.
Socialites are all fired up. They've started our
Sabah beri söylüyorum ya. E benim kolum yok.
The Socialites are clawing their way back into the game.
<laughs>
Cash out. That's how you take control.
Kaldır beni.
Just a single socialite still standing.
Ben şunu bir koyayım.
Truly the
Burada burada.
It's time for our contestants to hope for the best, but prepare for the worst.
Lan yürü git köyüne ya.
fueled by the power of the rumor mill, the socialites just
Küçük sıçan.
Definitely not a defensive strategy.
Teksa.
Our contestants will have to look up and look out. We have meteors coming in.
Tamamdır. Oy yandım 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 yandım. Meteor mu düştü lan kafama? Lan. Oğlum nereye gitsem yanıyorum.
Arkama gelmiş. Ha? Lan helal olsun lan. Buna diyeceğim hiçbir şey yok. E kasa kasa gitmiş kasa. Çarşı karışmış baba biz yukarıda meteorla uğraşırken ya.
The socialites have dusted themselves off and are ready to party again. Team respawn.
O gitti. Neyse ilk kasa diyelim. Enti diyelim. Devam edelim.
Big splash land the first cash out.
Nerede kasa? Burada kasa. Yeter ulan! Fatih'in topları. Oğlum niye gidip ölüyorsunuz orada ya? Bu çocuklar deli bu.
The socialites are dazzling the crowd. They're opening Vault two.
Setting a mine. Hello from the North Pole.
En mantıklı sahaya gitmek de. Şunu çözmem lazım. Geldiler.
Going for cash out station A.
E, alan ip varmış. Neyse. İşine bak. Arkamızdan geliyor herhalde lan. Aha. İki kılıçlı ortada. Ha, şimdi.
Halfway through the round, and there's been plenty of action. Let's see how the next half will play out.
Buraya şöyle bir şey yapacağız.
The action is non-stop, and we're all in for a treat as the match progresses.
Yapma, düşme lan. Çık şuraya. Koyacaksın mı? Hı. Çıkmayın. Oradan çıkmayın kardeşim. Seni gördüm. Ulan aşağıdakini gördüm. Onu görmedim ya. Nerede aga benim takım arkadaşlarım? Nerede yine ya?
They just upped the ante.
Abi yolda ölüyorlar ya. Yolda yolda.
The socialites have recovered and respawned.
Gel bakalım şimdi. Kimse görünmüyor.
O da mı görünmez? Güzel. İpler mi ipler gitmiş hep. Güzel. Sendin değil mi deminki? Enayi. Bir tane wipe geldi herhalde. Oğlum şimdi bir düşsem var ya kaç kat aşağı ineceğim. Bina yıkılıyor.
We have a quick move. The socialites just added a cash out to their inner circle.
Risky moves rewards. Hello from the North Pole.
Yapma yapma. <laughs> Oğlum ya böyle bir şey yok. Aynen kanka bak çaldın. Aynen geldin sen de beni vurdun.
Cash out complete, and the socialites just got richer.
Anlıyorum.
The socialites at the head of the line.
Niye? Tutsana oğlum. Neyse. Güzel.
And just like that, a new vault has appeared in the arena.
Aa, cam basmam var. Niye sen sabah beri cam basmıyorsun hıyar?
Vault three is being unlocked by the socialites.
Herkes diyor ki şimdi ulan biz oyuna giremiyoruz. Bu adam nasıl oynuyor? <laughs> Arkadaşlar linki vereceğim. Hiç merak etmeyin. <laughs> Yo çok iyi molotof. Bende de var bir molotof. Geldin evet gördüm. Aynen bu sefer yakaladım seni. Küçük piç kurusu seni. Şu bizim Sezai'yi kaldırsaydık ya. Geldi. Ayıkamadı nerede olduğumuza gel. Gel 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 gel. Yine aynı hatayı yapmayalım. Şu an on üç izleyici olduğuna göre bayağı bir kişi giremiyor. Yani yedinin üstünü falan pek görmüyorduk. <laughs> Hop. Hop.
Roll out the carpet. The socialites just Started a cash out.
Gel kanka sen buraya. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Sen beni canla, ben vurayım onu. Ama bak öyle olmaz. O kaçıp kaçıp geri gelecek oradan. Şunu bir atalım.
Setting an example for the others, it's the sous chef.
Daha bomba atarımı da kullanmadım ha. A K ile oynadık bu oyunu. Bomba... Aha, ayı geliyor yine. Altları kıra kıra. Aynen kanka. Hepimizi öldürdün. <laughs> Oğlum takım fena. Hiç sıkıntı değil. Kaldırırız kanka seni. Dur. Bana bırak. Takım oyunu abi. Takım oyunu. Bizimkinin görünmezliğini rakip sandım ya. Aynen senin şansın. Bugünün şansı. Bugün tarihe geçelim ya.
They were on the wrong side of that leveling.
Rekor sayılara ulaştık. <laughs> Hayır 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 hayır. Kanka şunu ben üstüne koyabiliyor muyum? Hı. Ben de şu yanına koyayım. Küçük piçkurları görünmez olup olup geliyorlar. Ama ay bu kötü. Kötü. Düştü salak. Vallahi salak. Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Team their name.
Vallahi bastım.
Congratulations to our winners.
yirmi olur mu? Hadi inşallah. Arkadaşlar oyuna girmek için link atacağım ama önce takip edip <laughs> şaka yapıyorum tabii ki, öyle bir şey yok. Ama isterseniz tabii ki takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube'u bir K yapmaya çalışıyorum. on sekiz kill iyi gibi sanki lan A K ile. Çünkü bomba atarla falan iki tane atıyorum patlıyor. Takım takım iyiydi ama. Takımın hakkını yemeyeyim. Takım iyiydi. Rıfatcan giremiyor musun sen şimdi? Seninle birlikte girelim mesela. Giremiyoruz. E kasa çalmaya devam edeceğiz o zaman.
Maviş sen de bana diyordun ya, bir oyunu kapat oyunu kapat diyordun ya mesela. Oyunu kapatsam kesinlikle bak giremeyecektim. Yani dualarla yaşıyoruz ya. <laughs> Şu an izleyenlerin de ben yabancı olduğunu düşünüyorum. Türk olsaydı herhalde girip selamünaleyküm derdi ya. on kişi görünüyor. Bak girmedi. Lan nazar. <laughs> Hiç inanmam nazara da. Oyuncu bulamıyor, o yüzden girmiyor büyük ihtimal. Çünkü eşleşmeyi alıyor. Eşleşmeyi alıyor, oyuna girmiyor. Yok. Bizimki de patladı. <laughs> Buraya kadarmış. Yok kral, biz, biz de patladık ya. Aga be. Na, güncelleme yok. Bakalım bir daha deneyelim bakalım. Olursa olur. Olmazsa girmiyor. Aga be. Yayının sonu böyle mi olacak? <laughs> Finals. Ha?
Oyun açıldı. Bir aç kapa mı yapalım? Alt F dördü koydum. Finals gerçek bir tane delikanlı arıyorum.
Geldik mi geri?
Ev oynuyorum.
Vallahi demin de açıktı da maç bulmuyordu. Son kalan oyuncularla serverda maç atma şansını yakaladık bugün. İlginç bir gün oldu. Bazı bölgelerde serverlar çöktü, düzeltmeye çalışıyorlarmış. Online'ız.